Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bu videomda evde bulduğum bazı şeyleri sıkacağım, onu göstereceğim, yani dokunacağım. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Daha çok şeyler yapmak isterdim. Ama maalesef buraya bu kadar yapabildim. Ama çok beğeni ya da çok abone gelirse gerçekten daha fazla şey yapabilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.